Evet arkadaşlar, merhaba. Önceki örnekte LIFO diye bir yapıdan bahsettik. Son giren ilk çıkar yapısıyla çalışan bir sistem. Yığın tabanlı dediğimiz yapı bu. Burada bu örneği vermeden şöyle düşünün. Mesela siz üst üste kitaplar diziyorsunuz. Hatta şöyle göstereyim. Şimdi bu örneği vermeden önce ben bir kitap örneği vereyim. Hatta bu kitapları direktmen şuradan alayım. Bir tane daha düzgün bir. Bütün kitapları kamera ve ışığı sabitlemek için kullandığım için <laughs> kitap kalmadı. Şöyle yapalım. Şimdi stack dediğimiz, yani bu LIFO dediğimiz sistem şöyle çalışıyor. En son giren kitap ilk çıkar. Mesela ben kitabın en üstüne bunu koyuyorum ya. Burada ben veri çekmek istiyorum ya, tekrar kitap çekmek istiyorum ya, en üst kitabı alacağım. LIFO dediğimiz sistem bu şekilde çalışıyor. Mesela burada para diye bir kitap var. Burada da insanları okumak diye bir kitap var. Şimdi burada ben para kitabını alamıyorum. Ne yapacağım? İnsanları okumayı alacağım. Sonrasında para kitabını alacağım. Sonra diyelim ki buraya veri ekleyeceğim. Bu veriyi ekledim. Sonrasında bu veriyi ekledim. Yani stack dediğimiz mantık bu şekilde çalışıyor. Yani o opcode'lar demiştik ya, işte toplama, çıkarma. O opcode'lar bunların üzerinde çalışıyor. Yani şuraya bir gelelim. Burada operatörlerden bahsetmiştim ya, yani opcode'lardan. Bunlar bu veri üzerinde çalışıyor. Bu kitaplar, operandlar buradaki kitaplar gibi düşünün. Yani buradaki verileri düşünün. Diyelim ki siz bir işlem yaptınız. İşte en üstteki kitabı al. Bu operatör işlemi. Bu aldığım kitapta operand. Yani yapı bu şekilde. LIFO dediğimiz sistemde işte bu. En son giren ilk çıkar. Ve burada şeyden de bahsettim ya. Şurada. Stack ve memory'den bahsettim ya. Stack bu şekilde çalışıyor. Yani veriyi saklama biçimi bu şekilde. Memory ise rastgele erişim. Hani burada rastgele erişilebilen dedik ya. Buradaki veriye direktmen erişebiliyorsunuz. Yani en alttan da veri alabiliyorsunuz. En üstten de veri alabiliyorsunuz. Memory kısmında, ama stack'te en son giren ilk çıkar mantığıyla ilerliyor. Şimdi burada bir örnek vereceğim. Push dediğimiz bir operatör var. Bu işte dediğim operatör bu. Yani operatörler bu şekilde. Add, mul gibi. Bu da bir operatör. Mesela push 5 dedi. Yani yığına 5 ekledi. Push 10 dedi. Yığına 10 ekledi. Push 15 dedi. Yığına 15 ekledi. Pop dediğimizde çıkarma işlemi. Mesela şöyle yapalım. Hatta bunu yapalım. Ondan sonra şey yapalım. Mesela push pop dedi ya. Yığına son eklenen 15 çıkarıldı. Bir daha pop dedik, 10 çıkarıldı. Yani bu LIFO dediğimiz sistem bu şekilde çalışıyor. Yani şöyle.
Push insanları okumak. Şöyle. Push para kitabı. Push sıradan hisseler. Push Seth Godin. Pop dediğim zaman Seth Godin kitabı çıkarılıyor. Pop dediğim zaman sıradan hisseler çıkarılıyor. Yani LIFO dediğimiz mantıkta bu şekilde çalışıyor.